Arkadaşlar, Serap'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına tavuklu topalak çorbasıyla geldim. Malzemelerini sayıyorum. 3 adet tavuk baget, 1 litre su, 1 büyük çay bardağı ince köftelik bulgur, 1 büyük çay bardağı irmik, 1 büyük çay bardağı un, 200 milimlik su, sıcak su, 1 adet yumurta, 1 çorba kaşığı çokça yani dolu dolu domates salçası, birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, nane, karabiber, pul biber. Şimdi yapılışına geçiyoruz. İlk başta bulgurumuzu ve irmiğimizi ıslatacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta bulgurumuzu koyduk. Üzerine irmiğimizi koyuyoruz. Ve bir su bardağı sıcak suyumuz var. Bunu karıştırıyoruz. Bu şekilde iyice karıştırıp üstünü streçleyip 20 dakika bekletiyoruz. Tepsimizin tabanına 3 yemek kaşığı kadar un serpiyoruz. Şimdi köftelerimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi streç açıyoruz. 20 dakikamız oldu. Şimdi üzerine unumuzu döküyoruz. Salçamızı döküyoruz. Yumurtamızı döküyoruz. Baharatlarımızı döküyoruz. İyicene yoğuruyoruz bunları. Gerekirse yoğurma aşamasında az da olsa su ekleyebiliriz. İyice yoğurdum. Şimdi fındık kadar büyüklüğünde alıp yuvarlayıp onu tepsimizin içine atacağız.
Gerekirse şey de yapabilirsiniz. Bir kaba su alıp o şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Pişirirken de hiç un katmadan pişireceğim. Çünkü bu un ona yeterli olacak. Burada da 3 adet bagetimiz var. 1 litre suyumuz var. Haşlamaya bırakıyoruz tavuklarımızı. Arkadaşlar şimdi topalağımızın çorbası için yapıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağımız var burada. Evet arkadaşlar, tereyağımızı eritiyoruz. Şu şekilde. Üzerine 1 yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz. Bunları bir karıştırıp üzerine rendelenmiş sarımsağımızı koyuyoruz. 2 diş. Ve bunları bir kavuruyoruz. Şimdi üzerine 1 litre tavuk suyumuzdan koyuyoruz. Bu şekilde 1 litre tavuk suyumuzu koyuyoruz. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyu kaynıyor. Şimdi köftelerimizi içine salıyoruz. Bu şekilde. Üzerine arkadaşlar didiklediğimiz tavuklarımızı koyuyoruz. Böyle. Didiklediğimiz tavuklarımızı da koyuyoruz. Böyle 15-20 dakika pişirmemiz gerekiyor. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çorbanın kıvamı bu şekilde, cıvık değil. Köftemizin unları ona kıvam verecektir. O yüzden un koymadık. Arkadaşlar arada sırada şu şekilde karıştırırsanız dibine yapışmasın köftelerimiz. Bu şekilde karıştıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videom buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bir emoji bırakmayı unutmayın. Bay bay.